Aemond One Eye took command of the Greens from his crippled and poppy-addled brother. Aemond was the blood of the dragon, and dragons don't cower behind city walls. He marched the king's army north to take back Harrenhal from Rhaenyra's husband, Daemon, and the War of Fire and Blood began.
Herkese selamlar arkadaşlar. Argumento kanalına hepiniz hoş geldiniz. House of the Dragon dizimizin ikinci sezonuyla alakalı bazı haberler ve gelişmeler var. Ben de bu videoda bu haberleri ve gelişmeleri sizlerle paylaşmak istedim. Birinci sezon gerçekten bizim için çok eğlenceliydi, çok keyifliydi. Beraber çok güzel vakit geçirdik. İkinci sezonda da inşallah böyle olmasını temenni ediyoruz ve dizi için gün sayar haldeyiz. Bu yeni çıkan haberlerin bazıları beni sevindirdi, bazıları beni üzdü. Sizler videoyu izledikten sonra bu gelişmeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda yine videonun sonunda eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız haberlere geçiş yapalım. İlk haberimiz birazcık can sıkıcı. Game of Thrones'tan da bildiğiniz Miguel Sapochnik isimli bir yönetmen var arkadaşlar. Bu yönetmen Piçlerin Savaşı gibi Game of Thrones'un en iyi bölümlerini çekmiş yönetmenlerden ve House of the Dragon'ın birinci sezonunda da diziden sorumlu yönetmenlerden bir tanesiydi. Fakat ikinci sezonla alakalı bazı anlaşmalar yaşanmış. Bu anlaşmalar tam olarak şu şekilde. Bu abimizin karısı House of the Dragon'da yan rol olarak oynuyor. Kraliçe Alicent'ın bir nedimesi vardı ya arkadaşlar. Mysaria karakterinin de casusuydu aynı zamanda. Bu kadın bizim bu Miguel abimizin karısı. İkinci sezonda da Miguel eşinin bu projede sorumlu olarak yanında yer almasını istemiş. Fakat HBO karısının bu konuda hiçbir tecrübesi olmamasından dolayı Miguel'in bu teklifini reddetmiş. Ben burada HBO'yu kesinlikle haklı görüyorum. Adamlar profesyonel çalışmak istiyor. Yani senin eşinin, karının böyle bir alanda hiçbir profesyonelliği yok. Ne alaka, onu da projede istiyorum demek falan filan. Yani çok rahatsız edici ya. Neyse, HBO ile artık öyle bir noktaya gelmişler ki Miguel abimiz projeyi bırakmış ve projeden ayrılmış. HBO'da siktir git demiş. Bu konudaki yorumum şöyle. Kendisinin tabii ki bu projede olmasını isterdim. Çünkü Game of Thrones'ta da en sevdiğim bölümleri çeken adam. Fakat böyle bir kompleksinin olması, hani ya karımı da alacaksınız ya da çıkarım gibi bir tavır ortaya koyması çok rahatsız edici. Bu yüzden HBO'yu da anlıyorum. Adamlar profesyonel iş yapıyorlar. Keşke böyle olmasaymış ama oldu, ne diyelim. İkinci habere geçelim arkadaşlar.
İkinci haberimiz yine can sıkıcı. Sizi birazcık üzeceğim. Güzel haberleri birazcık sona sakladım çünkü. Çekimler uzun süre ertelendi. Bunun da sebebi senaryo ile alakalı sıkıntının çıkmasıydı. Normal şartlarda çekimler Kasım ve Aralık ayında başlayacaktı. Fakat Mart ayının başında senaryo oyunculara daha yeni teslim edilmiş oldu. Bunun da temel sorunu şu. İlk başta bir senaryo hazırlanıyor ve bu senaryo HBO'ya sunuluyor. HBO bu senaryoyu inceliyor ve senaryoyu gerçekten hiç beğenmiyor. Bu nasıl iş kardeşim diyor. Siz ne yaptınız diyor. Daha sonradan da George Martin'e durumla alakalı haber gönderiyor. George Martin de normal şartlarda kendisinin her konuda bilgilendirilmesini istemiyor. Fakat Martin'e de senaryoyu götürüyorlar. Martin senaryoyu okuyor. Bu ne ulan diyor. Yani senaryo çok kötü bir senaryoymuş öğrendiğimiz kadarıyla. Game of Thrones'un son sezonu gibi bir şeymiş herhalde. Öyle yorumlar görüyorum. George Martin de bu senaryoyu kesinlikle reddetmiş. Bu senaryoda da aynı şekilde Miguel abimizin parmağı olduğunu, kendisinin yapımdan ayrılmayı düşündüğü için bu tarz şerefsizlikler yaptığını söyleyenler de var. Eğer öyleyse Allah gerçekten bin belasını versin diyorum. Neyse, Martin abimiz de senaryoyu reddetmiş. Böyle bir senaryo olmaz, ben böyle bir şeye izin vermem demiş. Ve taşşağını ortaya koyarak çekilin kardeşim diyerek House of the Dragon'ın ikinci sezonunun senaryosunu yazmaya başlamış. Senaryosu bizzat George Martin tarafından yazıldı arkadaşlar. Yani çekimlerin ertelenmesi ve ikinci sezonun başlama tarihinin uzaması tabii ki rahatsız edici. Fakat ben bu duruma birazcık şöyle bakıyorum. Elimizde Güç Yüzükleri gibi bir örnek var. Onun haricinde Game of Thrones'un son sezonu gibi bir rezalet var. Biz yine böyle bir sorunla, böyle bir şeyle tabii ki karşılaşmak istemiyoruz. Ben eminim ki HBO da bu konuda dersini aldığı için, bakın yani senaryo Martin'e gitmeden önce zaten HBO bu senaryoyu beğenmiyor ve Martin'e sunuyor. Martin de aynı şekilde beğenmiyor. Martin'in bu yapımın, bu projenin içinde olması çok çok güzel, çok çok önemli. Senaryonun onun elinden çıkmış olması da aynı şekilde beni umutlandırıyor. Martin 2 ay boyunca senaryoyu yazıyor. İşte bu yüzden çekimlerin başlaması birazcık geçe kalıyor arkadaşlar. Demin de söyledim, senaryomuz Mart ayının başında oyunculara teslim ediliyor. Çekimler de Nisan ayında başlayacak. Matt Smith de bu karışıklıklardan birazcık rahatsız olmuş ve bu rahatsızlığını belirtmiş arkadaşlar. Fakat bu proje büyük bir proje. İlla ki böyle sorunlar vesaireler olacaktır. Bunların önceden fark edilip müdahale edilmesi de benim için güzel bir olay. Güzel olsun, geç olsun da güç olmasın diyelim. Bir diğer haberimiz setlerle alakalı. Setlerin tamamı hazır. Bölümlerin çoğu İngiltere'de ve İspanya'da çekilecek arkadaşlar. Evet, şimdi güzel haberlerimizle, bomba haberlerimizle devam edelim. House of the Dragon'ın ikinci sezonunda 5 yeni ejderhamız olacak arkadaşlar. Bu 5 yeni ejderha hangileri? Şimdi Sunfire derdim normalde, fakat Sunfire günün sonunda çok az gösterildi, çok uzaktan gösterildi ama birinci sezonda gösterildi. O yüzden Sunfire değil. Onu baştan bir söyleyelim. Ben kendi tahminlerimi söyleyeceğim. Ha, çıkar çıkmaz bilmiyorum. Bu 5 yeni ejderhanın ismi açıklanmadı çünkü hani hangilerinin olacağı açıklanmadı. Başlangıçta Sheepstealer'ın olacağını düşünüyorum. Onun haricinde Silverwing'in olacağını düşünüyorum. Onun haricinde Tesserion'un olacağını düşünüyorum. Tesserion da Aegon'la Aemond'un kardeşi olan Daeron Targaryen'ın ejderhası. Bir diğeri ise Rhaenyra'nın Daemon'dan olan ilk oğlu olan Aegon Targaryen'in ejderhası olan Stormcloud olabilir. Onun haricinde son ejderha hangisi? Hangisi? Var ya bak, çıkarsa gerçekten aşırı derecede mutlu olurum. Yam yam arkadaşlar, The Cannibal isimli ejderhamız ikinci sezonda olabilir. Bu da şuradan çıktı. Martin'le bir röportaj yapılıyor. Daha doğrusu işte hani bir sürü insan soru soruyor, bilmem ne oluyor. Orada 5 yeni ejderha olacağını zaten orada açıklıyor Martin. O sırada The Cannibal diye bağırıyorlar böyle bir. Martin de orada göz kırpıyor millete. Bu olaydan sonra herkes dedi ki işte ikinci sezonda Cannibal olacak, Cannibal olacak diye, inşallah olur. Yani o hareketten ben de böyle bir şey çıkardım. Dedim büyük ihtimalle olacak. Olursa da gerçekten çok çok mutlu olurum. Bu arada yam yam ne, Cannibal ne bilmeyen arkadaşlar varsa şu videodan izleyebilirler. Evet, ürün yerleştirmemizi de yaptığımıza göre bomba haberlerimizle devam edelim. Arkadaşlar ikinci sezonun birinci bölümünün adını öğrendik. Bu bölümün adı Kan ve Peynir olacak. Şimdi bu kardeşiniz ikinci sezonla alakalı birinci sezon bittikten sonra bir video çekti. Kanalımda var. O videoda ben birinci bölümde direkt kan ve peynir olacak, kan ve peynirle başlayacak dedim. Dedim. Biliyorum. Ben bu işten anlıyorum abi ya. Nedir bu kan ve peynir? Bilmeyen arkadaşlar için anlatacağım fakat uyarımı yapayım arkadaşlar. Videonun buradan sonrası ikinci sezonla alakalı ağır spoiler içeriyor. Eğer öğrenmek istemiyorsanız ben çıkıyorum kardeşim, bu öğrendiğim bilgiler bana yetti diyebilirsiniz. Zaten buradan sonra vereceğim bilgiler de yine spoilerlı bilgiler olacak. Burada ayrılan arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum sizi. Kan ve peynir olayı bildiğiniz gibi Rhaenyra Targaryen oğlu Lucerys Velaryon'u kaybettikten sonra Ateş ve Kan kitabında bayağı sıkıntılı bir sürece giriyor. O sırada da Daemon Targaryen Harrenhal'da Rhaenyra tahttan vazgeçmeyi düşünürken Daemon Targaryen merak etme, çocuğunun intikamı alınacak, göze karşılık göz, oğula karşılık oğul diyerekten Kan ve Peynir adında iki tane suikastçı tutuyor ve bu iki suikastçı kralın şehrine, Kızılkale'ye sızarak Aegon Targaryen'ın karısı Helaena Targaryen'ı ve aynı zamanda Alicent Hightower'ı esir alıyorlar ve yine Helaena Targaryen'ın gözünün önünde kendi çocuğunu öldürüyorlar. Bu olay neticesinde de Helaena Targaryen aklını kaybediyor. Bu olay gerçekten çok trajik bir olay. Bununla başlayacak olmaları bence güzel. Hani ilk sahne mi olur, son sahne mi olur bilmiyorum ama bununla başlayacak olmaları gerçekten çok hard girecekler yani.
Çok iyi. Game of Thrones'un bildiğimiz yapısına uygun bir başlangıç. İlk bölümden işleri inanılmaz kızıştırarak devam edecekler büyük ihtimalle. Neyse, yine bomba bir haber veriyorum arkadaşlar. Winterfell seti hazırlanmış. Winterfell seti hazırsa o zaman ne göreceğiz? Tabii ki Cregan Stark'ı göreceğiz. Birinci ve ikinci bölümde göreceğiz büyük ihtimalle Cregan Stark'ı arkadaşlar. Ben şöyle düşünüyorum. Ya önce yani birinci sezonun birinci bölümü ya direkt Cregan Stark'la başlayacak. Bildiğiniz gibi Jacaerys Velaryon önce vadiye, daha sonra Kış Tepesi'ne gidecekti. Biz direkt Kış Tepesi'yle başlayacağız böyle. Hatta ejderha ile böyle Kış Tepesi'nin yüzünden süzülerek gelirse hem nostalji olur Game of Thrones'a, millet direkt baştan hype'lanır, hem de çok iyi olur yani. Tabi Stark'lar, herkes seviyor Stark'ları. Güzel bir başlangıç olabilir. Ya da önce kan ve peynir olayıyla başlatıp birinci bölümü Cregan Stark'la bitirebilirler. Ama bunların hiçbirisi de olmayabilir. İkinci bölümde de olabilir. Fakat Cregan Stark'ı da ilk iki bölümde göreceğimiz netleşti. Bunun da haberini, bilgisini sizlere vereyim dedim arkadaşlar. Evet, bendeki bilgiler bu kadar. Yani yeterince şey söylediğimi ve verdiğimi düşünüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.